Hemmege salam aleyküm, salam etmişler. Canlarınız sağ mı dostlar? Kerki, yani demir yol bilen maşin yol birleşeden köprüde bize dostlar. Fuf, Dayko, neyle? Katığı mı? Dostlar, Kerkiden çıkıp batırmız. Çarşan'a qarap. Kerki'ye baramız başta olsun. Çarşan'a ötemiz. 100 kilometrimiz var dostlar. Şunun yatarak çıktık Kerkiden. Emellep kaptal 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 etip adamlara görünmeyin. Davay dedi dedi. Yatarak çıkmakımız için doğru düşünesle. Dostlar bize yolumuza devam etemiz. Elimizde 110 kilometremiz var. Dostlar Köytendag etrafın dostluk şehirine geldik. Malades şunça bala gepti. Karşı aldılar. Sağ olsun aytamız köp köp. Köp köp sağ olun oğlanlar. Canınız sağ olsun. Adın kim?
Cemşit.
Kim?
Cemşit, Cemşit.
Cemşit. Malades. Sağ ol. Canınız sağ olsun. Dostlar bize bir yerden indi. Biraz durup dedik. Özleri gepti. Adın kim?
Mergen.
Mergen. Hay sport?
9.
Yok.
6.
Sport.
Evet, 40.
Sport.
40.
Sport, sport. Qaysi sport? Nima sport bilan mashg'ullanadi?
Futbol.
Futbolmi? Lebapli hammasi futbollar. Ne? Futbolistmi diňe? Nide? Kimmi, qaysi oba bilan o'ynashding? Liboy bilan o'ynashangiz. Do'st o'ynasha. Bo'ldi. Canı sağ olsun oğlanlar. Yo dostlar bize biyak dostluk eken, biyakam Köytendag doğru mu? Şu tarafa doğru yolumuza devam edeceğiz dostlar. Dostlar bize şurada karoç yana karanla motor sürdüm. Karanla izine. Bir gaz verdim gitti ne bu? Nege karap? <laughs> Çöplüge karap. Ben motor sürüp bilmem doğrusu aysam. Bir gaz vergende şunun yani. Haydap bilmenden ki şunun boladı. Eksperiment ötürdüm. Çek bolan mı bolmuyor mu? Barlak gördüm. Ha şunun dostlar. Bilmeseniz de minmenle. Bilmegen zatlığınıza minmenle yani. Bir zat boladı, onun boladı, bunun boladı, yanlışlık boladı. Apparı burasan zaten bilmegen zatına yani minmeli emas, ürgenmeli asta asta. Bize azı nerede bize? Dostluk. Dostluk zapravkada bize. Şöyle geldik. İlk Köytendağa qarab, yani Köytene qarab yol alamız. Bugün Çarşangı, Çarşangığa barmalı bize. Nesip bolsa. Gomu? Adın kim?
Mekan.
Mekan, malades. Ha? Ha.
Ya işte o hepsi aynı.
Ava.
Geyi oğlum buraya.
Veliklerimiz dostlar normal пока что hiç kemçilik yok doğrudan dostcan. Velikler normal dostlar. Indi yolumuza devam etemiz dostlar. Elimizde bu azından 80 kilometremiz var. Dostlar bize yolda yani ortası diyeyim mi baş <laughs> dağlıkın ortası diyeyim mi bilmem. Şimdi obalık yok da obaya yetmekimiz için hem bir где-то 2 kilometre 3 kilometre var. Daykonu velikem demir karanla.
Yarıldı okşudu. Indi hazır dem beremiz. Bolsa 3 kilometr ötmek üçün bolsa boladı, bolmasa kameranı almaştıramız dostlar. Hazırça şunun devam etip turibdi. Elimizden hem bir neçe kilometrden 60 kilometrimiz var. Dostlar bize hazır Daşrabat obanı qaysi gengeşli Güneşli degan yerinde bize dostlar. Hazır buyoqqa elimizde post bar. Çarşanga çelli shuncha yo'limiz bor hali. Где-то пример 35 kilometrimiz bor. Soat ham necha bo'ldi desangizlar 19:12 ya'ni 7dan o'tdi soat do'stlar. Ansat emas, to'g'ri. Yurdik keldik sho'ra lekin bormasak bo'lmaydi. Yo'limizga davom etamiz do'stlar. 35 kilometrimiz bor. Где-то yana da 4 soat yurmali biza. Do'stlar, bu yerdan ham yana Dashrabatni bağlari, молодец, sog' bo'linglar. Sog' bo'ling ko'p ko'p. Chiqqaningiz uchun, siylaningiz uchun, ko'rmana kelganiz uchun sog' bo'ling. Kichik ading kim?
Atabek.
Atabek. Ataş gene o. O Ataş gene. Atabek mi?
Evet.
Neçinci yıl sen?
2011.
Qaysi sport bilan so'rish meşgullanıyorsun?
Velosiped.
Velosiped mi? Oo, молодец, çe, ur, молодец. Devam etmeli, bolma diňe. Dowam etmeli, yza galdyrmaly däl, ya bir gün sürüp, iki gün sürüp galdyrmaly däl. Diňe dowam etmeli. Bolýa olanlar onda, sag boluň köp köp. Janyňyz sag bolsun. Sag boluň, sag boluň. Dostlar bize Muhra geldik.
Aşmalyk bolýan aşyp bolmady. Gaty kän adam Sag boluň.
Awadım. Çarşaňa ýetip bilmedik dostlar. Sag boluň köp köp.
Minnetdar.
Sag boluň. Janyňyz sag bolsun. Bize bir ýerde Muhruda bize. Erten ýola dowam etemiz. Dostlar, şunu aýtyp ötjek. Men 10-njy günümiz şu bilen gutarady dostlar, 10-njy günümiz. Like basmakny, kommentariý ýazmakny ýatdan çykarmaňlar, özüňiz ýagşy garaňlar. Tama ýörüňler.